Arkadaşlar, burada ventrikülleri inceleyeceğiz. Bakacak olursak şu gördüğümüz yapı ventriculus lateralis. Arada gördüğümüz yapı şu yapı ventriculus tertius. Aşağıda gördüğümüz yapı da ventriculus quartus. Ventriculus lateralis'te kornular var. Kornulara bakacak olursak cornu anterior frontalis. Arka kısımda cornu posterior occipitalis. Aşağı kısımda cornu inferior temporalis kısmı. Bir de şurada şu yapımızda şu şekilde gösterecek olursak pars centralis kısmımız var. Bir de şurada trigonum collaterale dediğimiz kısım var. Bu basınç artışında en narin, en sıkıntı görebilen yer bu trigonumumuz. Ondan sonra ventriculus lateralis'imiz ventriculus tertius'umuza foramen interventriculare aracılığıyla bağlanıyor. Monro deliği de deniliyor buna. Şu şekilde görecek olursak ventriculus tertius'umuz arasında bir boşluk gözüküyor. Burası adhesio interthalamica. Burada çizilmemiş bilerek çıkartılmış. Şu üzerinde görüken pembe yapılarımız flexus choroideus. Bu ventriculus tertius aşağıda ventriculus quartus'a aqueductus cerebri ya da Silvio kanalı dediğimiz kanalla bağlanıyor. Ventriculus quartus'ta şu şekilde iki tane, aşağıda da bir tane gördüğümüz yapılar var. Üstteki apertura lateralis dediğimiz Luschka. Bu dördüncü ventrikülü subaraknoid aralığa bağlıyor. Buradaki BOS subaraknoid aralığa geçmesini sağlıyor. Aşağıda gördüğümüz yapıda apertura medianum. O da Magendie aralığı. Bu da cisterna cerebellomedullaris'e geçişini sağlıyor BOS'un. Şu şekilde gözüken iki çıkıntımız Luschka. Aşağıdaki kısımda Magendie. Luschka'ların diğeri de apertura lateralis. Magendie'nin diğeri de apertura medianum.
Beyni besleyen temel olarak iki tane arterimiz var. Arteria vertebralis ve arteria carotis interna. Burada arteria vertebralisleri görmekteyiz. Arteria vertebralisler birleştikten sonra arteria basilaris adını alacak ve birleşmeden önce verdiği dallar var. Onlardan bahsedelim isterseniz. Birleşmeden önce arteria vertebralis'in verdiği dallar posterior inferior cerebellar arter dediğimiz PICA dalını verecek ki tarafa doğru. Arteria vertebralis ortada medulla spinalis besleyecek olan arteria spinalis anterior dalını verecek. Arteria spinalis anterior dalını verdikten sonra birleşecek ve arteria basilaris adını alacak. Arteria basilaris ilk önce AICA adını verdiğimiz anterior inferior cerebellar arteri verdikten sonra ikinci olarak da yukarıda bunun üstünde arteria labyrinthi dalını verecek. Arteria labyrinthi dalını verdikten sonra yukarı doğru çıkacak ve burada arteria cerebellaris superior'u verecek. Sonra yukarı doğru çıktıktan sonra terminal dalı olan arteria cerebri posterior dalını verecek. Ve arteria cerebri posterior'un bu prekomünikan dalı, postkomünikan dalı. Bu yani arteria carotis interna ile birleşmeden önceki dalı prekomünikan dalı.
Birleştikten sonra ayrıldığı dal postkommunikan dal, sonra arteria carotis interna ile birleştiği dalsa arteria communicans posterior. Sonra burada arteria carotis interna'yı görmekteyiz. Bu arteria carotis interna'dan da arteria cerebri media ve arteria cerebri anterior dalları çıkacaktır. Şurada arteria cerebellaris superior ve arteria cerebri posterior arasında dan çıkacak olan sinirimizde nervus oculomotorius olacak. Nervus oculomotorius 3. sinir. Burası sinus cavernosus. Beynin venöz dönüşünü sağlayan sinüslerden bahsedelim. En üstte beynin üst tarafında yer alacak olan sinus sagittalis superior, sinus transversuslar. Sinus transversuslar genellikle sinus sagittalis superior'dan sonra ilerleyecek olan sinüsümüz sağ sinus transversus. Sinus rectus dalı burada gözükmüyor ama o da var. Sinus rectus da var. Sinus occipitalis. Sinus transversus'tan sonra ayrılacak olan şurada sinus sigmoide'yi görmekteyiz. Sinus petrosus superior ve sinus petrosus inferior. Aynı taraf şurada var. Sinus petrosus superior. Şu. Ve sinus petrosus inferior. Şurada sinus marginalisleri görmekteyiz. Şurada sinus cavernosus'u görmekteyiz. Şurada intercavernosus anterior ve intercavernosus posterior yer almakta. Şuradaki de sinus sphenoparietalis'tir.
Bugün kesitlerimizi inceleyeceğiz. Gördüğümüz iki yapı sinus sagittalis superior. Arada da falx cerebri dediğimiz beynin iki hemisferinin arasına giren yapımız var. Dura mater'in verdiği kalıntılardan. Burada yine aynı yapılar sinus sagittalis superior ve falx cerebri. Geçtiğimizde burada ventriculus lateralislerimiz gözükmeye başladı. Arada plexus choroideus dediğimiz BOS yapan, BOS'u taşıyan yapılar var. Bir de şurada sinus sagittalis inferiorumuz gözükmeye başladı. Burada yine aynı yapılar var. Burada sadece talamusumuz ve bazal ganglionlarımız gözükmeye başladı. Bir de şurada insular korteks yapısı var. Şu şekilde insular korteks yapısı gözükmeye başladı. Geçtiğimizde burada farklı bir şey var mı? Burada yok. Burada gördüğümüzde de yine yapılarımız var. Şurada şu gördüğümüz yapı, dallanmadan önceki yapı arteria carotis interna. Dallandıktan sonra arteria cerebri media. Ön tarafta da diğer dalı olan arteria cerebri anterior dalı var. Burada farklı bir dalımız yok. Yine söyleyelim. Şurada nervus ophthalmicus dedi hocamız buna. Arteria carotis interna. Buraya zaten sinus cavernosus demiştik. Şurada da cisterna pontis ve cisterna cerebellomedullaris'te ilerleyen arteria basilaris'imiz var.
Burada en belirgin yapı olarak büyük bir sinirimiz nervus trigeminus gözüküyor. Bir de arka kısımda confluens sineum dediğimiz sinus sagittalis superior'un son kısmındaki genişleme ve yanlara doğru olan sinus transversuslarımız gözüküyor. Yine burada sinus cavernosus'un içinde arteria carotis internalarımız gözükmeye devam ediyor. Şurada şu gördüğüm sinire iç kulak yapılarından dolayı nervus vestibulocochlearis dedik. Şuna sinus occipitalis, yanlardakileri de sinus transversus dedik. Geçtiğimizde yine bu damarımıza arteria carotis interna dedik. Bu da aynı sinüs yapılarımız tekrar gözükmeye devam ediyor. Geçtiğimizde de burada da son sinüsümüz sinus sigmoideus.
Arteria cerebri posterior beynin genel olarak inferior yüzünü besleyecektir. Arteria cerebri posterior önce iki dala ayrılacak. Arteria occipitalis medialis ve arteria occipitalis lateralis olmak üzere şurada. Arteria occipitalis medialis önce bir dal verecek. Arteria occipitotemporalis dalını verecek. Sulcus parieto-occipitalis'e doğru verdiği arteria parieto-occipitalis ve arteria calcarinus dallarını verecek. Calcarin fissura ve parieto-occipital fissura giden dalları. Sonra arteria occipitalis lateralis temel olarak 3 dal verecek. Burada net bir dizilim yok, dağılımı yok ama şöyle söyleyelim. Arteria temporalis anterior, medius ve posterior olmak üzere. Beynin temel olarak yani superolateral yüzünü besleyecek olan arterimiz arteria cerebri media, carotis interna'dan çıkacak olan ve beynin superolateral yüzünü besleyecek olan arteria cerebri media buradan ayrılacak. Şöyle ilerleyecek ve beynin lateral yüzüne giriş yapacak şuradan. Lateral yüzüne giriş yaptıktan sonra sentral dalı arteria centralis, arteria postcentralis, arteria precentralis, arteria angularis, arteria parietalis superior ve inferior dallarını verecek burada. Sonra ön tarafta şu dalı arteria frontobasalis lateralis. Prefrontal dallar burada çok net gözükmüyor ama yine frontal lobun ön tarafına doğru verdiği prefrontal dallar var.
Arteria cerebri anterior beynin iç medial kısmını besleyecek olan arterdir. Arteria pericallosa olarak ilerleyecek şurada. Arteria pericallosa. Corpus callosum'un üstünde arteria pericallosa. Arteria cerebri anterior burada ilk başta önde beynin tabanında ve ön tarafında vereceği dal olan arteria frontobasalis medialis dalını verecek burada. Sonra ilerledikten sonra arteria polaris frontalis dalını verecek. Arteria pericallosa burada ilerlerken arteria callosa marginalis dalını verecek. Arteria callosa marginalis dalını verdikten sonra ilerleyecek ve arteria paracentralis dalını verecek burada arteria paracentralis. Sonra arteria pericallosa, sonra terminal dal olarak burada arteria precuneus ve cuneus dallarını verecek. Burada arteria cerebri posterior'un dallarını görmekteyiz. Arteria parieto-occipitalis ve arteria calcaneus görmekteyiz burada. Beynin iç medial yüzünü besleyen arterler bunlar. Burada yalnızca onları görebiliyoruz. Sisternalardan ve bazı görebildiğimiz sinüslerden bahsedelim. Şurada temel olarak sinus sagittalis superior. Buradaki sinüsteki genişlemeye de confluens sinuum adı verilir. Sinus rectus. Bazı gördüğümüz sisternalar cerebellumun altında yer alacak olan cisterna cerebellomedullaris posterior, yani diğer adı cisterna magna. Cisterna'ya ventriculus quartus foramen Magendie aracılığıyla buraya açılacak. Sonra burada cisterna cerebellomedullaris anterior ve lateralisleri de var ama burada tam olarak net göremiyoruz. Cisterna pontis, cisterna interpeduncularis, burada cisterna chiasmatica, şurada cisterna pericallosa, şurada cisterna quadrigemini burada görmekteyiz. Burada bazı ventrikülleri görebiliriz. Ventriculus quartus, Sylvius kanalı, aqueductus cerebri yani Sylvius kanalı. Buradan ventriculus tertius'u açılacak. Septum pellucidum'un iç tarafında ise ventriculus lateralisleri yer alacak şu hizada. Ventriculus lateralisler burada tam gözükmüyor.